Dışarıda çok güzel bir yağmur yağıyor. Bugün 15 Mayıs. Antalya'dayız. Şöyle göstereyim size. Gözükmüyor tabi. Şöyle. Ama insanlar yürüyorlar ve koşuyorlar. Şimdi biz gideceğiz. Simidimiz yok. Simit alacağız. Ondan sonra da bir deniz yapar mıyız?
Yapalım.
<laughs> Bir zamanlar şöyle bir telefon için yağmur geçirmez kılıf almıştık.
Onu ne zaman almıştık?
Onu Manavgat'ta rafting yaparken almıştık.
Rafting yaparken almıştık. Bakın.
Kapıyı aç bakalım. Daha güzel gözükecek şimdi. Şemsiyeyi aldın mı?
Aldım yan tarafta.
Oo, yalnız var ya sel götürmüş ya.
Fena yağmur yağıyor.
Fena. Ve sokaklarda kimse kalmamış. Demin koşuyordum yine.
<laughs> Oo.
Şemsiyeni de aç. Şemsiyeni aç. Soğuk mu? Denize girmekten vazgeçtin mi?
Soğuk yağmur geçtim gibi.
<laughs> Bak işte. Sabah yağmur yağıyordu. Yağmurda denize girecektik ama <laughs> güne biz kahvaltı yapana kadar
Giremedik çok. Yağmur bitti.
hava güneş açtı mis gibi.
Bak sahilde yine insanlar var.
Rüzgar da çok az.
Allah çok güzel. Dünden daha güzel bir hava oldu şu an.
Dün biraz daha rüzgarlıydı.
Evet, yağmur yağınca rüzgar kesildi. Yağmur yetmemiş zaten. Yerler kurumuş bile.
Buralar biraz daha taş gibi ya. Çok ince kum değil.
Çekti diyorsun.
Evet.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue.
2 gündür
Antalya'dayız ve denize giriyoruz. Su muhteşem. Bugün sabah giremeyeceğimizi düşünmüştük ama yağmur çok bastırınca ama yine sudayız.
yağmur yağdı. <laughs> Güneş yok ama
<laughs> Hava çok güzel ve daha sanki serindi, değil mi?
güneş olsa çok güzel olacak. Bugün
Yağmurun sonrası bir mahmurluğu var havada.
rüzgar yok. Rüzgar çok az. O yüzden
Keyifteyiz şu an.
hoşçakalın.
Bye bye.